Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle kış aylarına çok ama çok yakışacak vitamin deposu harika bir portakallı tart hazırlayacağız. Ben bütün malzemelerimi hazırladım. Önce tartın hamurunu hazırlayarak başlayalım. 125 gram kadar margarinim var. Onu kabımın içerisine aldım. Daha sonra 2 tane yumurta ekliyorum. Bu ikisini karıştıracağım. Daha sonra yarım su bardağı şekerim var. Onu ekliyorum. Bir tane vanilyam var. Bir tane kabartma tozum var. Kabartma tozumun yarısını kullanacağım. Malzememi iyice birbirine yedirdim. Şimdi vanilyamın tamamını, kabartma tozumun ise yarısını kullanacağım. Bunun için ben 24 santimlik yavru borcam tercih ettim. Tartımı onun içerisinde hazırlayacağım. Şöyle kabartma tozumun da yarısını kullandım. 2 su bardağı unum var. Unumu kademeli olarak ekliyorum. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumun içerisine yarım su bardağı daha un ekliyorum. 2,5 su bardağı un olmuş oldu. Her zaman kullandığım un markasından başka bir marka un almıştım. Galiba unum özsüz çünkü hamurum toparlanmadı. O yüzden şöyle bir su bardağı daha un aldım ve yarım su bardağı daha ekliyorum. Şu anda 3 su bardağı oldu. Devam edeceğim. Çünkü ne kadar daha alacağımı kestiremiyorum. İlk kez böyle bir şey yaşıyorum. İşte her zaman dediğimiz gibi herkesin ununun kalitesi aynı değil. O yüzden lütfen yavaş yavaş ekleyin ve ununuza göre alın dediğimiz olay bugün gerçekleşti. Hafif hafif toparlanmaya başladı. Galiba bu yeterli olacak.
Evet, hamurumu 3 su bardağı unla tamamladım. Şimdi hamurumu şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Ve bir kısım hamurumu şöyle buzdolabına kaldırıyorum. Bu hamurumu buzdolabında biraz sertleşmesi için dinlendireceğim. Biraz daha ekleyebilirim buradan. Bu benim üst hamurum olacak. Şu şekilde düzlüyorum ve bunu böylece buzdolabıma kaldırıyorum. Evet. Şimdi hamurumu ikiye böldüğüm hamurumun kalan parçasını alıyorum. Bu sırada 24 santimlik borcamımı güzelce oda sıcaklığında erittiğim tereyağı ile yağladım. Şimdi hamurumu her yeri eşit olacak şekilde açıp tepsimin içerisine yerleştireceğim. Sonra onu da buzdolabına kaldıracağım. Hamurumu hazırladım. Şimdi güzelce borcamımın içerisine yerleştireceğim. Fazla olan kısımlarını alıyorum. Diğer taraflara ekleyeceğim onları. Evet, hamurumu her yerini kapladım. Güzelce eşit bir şekilde. Şimdi bu hamurumu da buzdolabıma kaldırıyorum. Şimdi tartımın içini yapmaya geldi sıra. Çok güzel portakallarım var. 2 tane portakalımı güzelce yıkadım ve onları doğradım. Portakalımın biri büyüktü. Diğeri biraz daha küçüktü ona göre ama çok küçük portakallar değillerdi. Onları robotumun içerisine alıyorum şimdi.
Robotumu kapattım ve güzelce iyice çekiyorum. Daha sonra istediğim kıvama geldi. Şimdi bıçağımı da alıyorum. Portakallarımı şöyle bir kabımın içerisine alıyorum. İçerisine bir su bardağı şekerim var. Ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı kadar mısır nişastam var. Onu da ekliyorum. Ve şimdi bu karışımı karıştırıyorum.
Evet, ben portakallı içimi hazırladım. Bunu da yine hazırlayıp buzdolabının içerisine koymuştum. Şimdi buzdolabından çıkarttım bunu da yine. Altına kabarmaması için çatalla delikler açıyorum. Birkaç tane de yanlarını açacağım. Çünkü çok fazla kabarmasını istemiyorum. Evet. Şöyle yeterli oluyor. Şimdi portakallı karışımımı turtamın içerisine yerleştiriyorum. Tam bir kış turtası. Evlerinizde, evlatlarınızla ve sevdiklerinizle tüketebileceğiniz bir turta. Evet. Şimdi iç malzememi güzelce eşit şekilde, her yere eşit şekilde gelecek şekilde yayıyorum. Evet. Şimdi rendemi hazırladım. Dolabıma koyduğum parçayı da çıkardım. Bu da güzel toparlandı. Şimdi şöyle iki parçaya böleceğim ve güzelce rendeliyorum hamurumu.
Şimdi rendelediğim hamurumu yavaş yavaş bir ucundan başlayarak hamurumun üzerine yerleştiriyorum. Çok fazla bekletmeyeceğim çünkü bekledikçe yumuşayacak. O yüzden parça parça rendeleyip yerleştireceğim. Turtam hazır. Şu anda hepsini rendeledim ayırdığım hamurumun ve turtamı hazırladım. Şimdi 180 derecede 40-45 dakika, 50 dakika kadar pişireceğim. Kontrol ederek pişireceğim. Altı, yanları, üstü tamamen kızarana kadar alt üst ayarda pişireceğim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Turtamın pişmiş halinde sizlerle paylaşacağım. Şunu da söyleyeyim, ben ısıtılmış fırına koyuyorum.
Benim turtam pişti. Şu anda çok sıcak. O yüzden hiç dokunmayacağım. Biraz toparlanmasını bekleyeceğim. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Çok güzel bir kokusu var. Gerçekten portakalın o şahane kokusu şu anda bütün mutfağıma yayıldı. Şuralardan hafif çatlaklar oluşturmuş. Bu demek oluyor ki hamurum iyi bir hamurdu ve turtamla çok güzel buluştu. Ben pudra şekeriyle süsleyeceğim. Videoma onu da eklerim. Onu da mutlaka sizlerle paylaşırım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve her zaman mutlu kalın.